Bu tutum ve davranış diyorsun. Ya Allah aşkına hangi tutum ve davranıştan, hangi tutum ve davranışımızdan camia rahatsız? Ben herkesin başkanı değilim bu arada. Salih Çakır haininin, İbrahim Balcıoğlu darbecisinin, Çağlayan karaktersizinin başkanı değilim ben. Tamam mı? Bazı terbiyesizlerin başkanı değilim. Bunlar, bu pisliklerin camiadan temizlenmesi lazım abi. Bana darbe yapacak, ondan sonra ben onun başkanı olacağım ha? Bana hainlik yapacak, ondan sonra ona abi diyeceğim. Anama avradıma küfredecekler, ondan sonra ben senin de başkanın diyeceğim. Yok böyle bir dünya Orhan abi. Ben Mevlana değilim. Ben derviş değilim. Ben Veliullah değilim. Buraya ana avradıma küfür yemeye gelmedim ben. Ayıp ya. Bu nedir ya? Tutumdan rahatsız. Kim rahatsız ya? Hangi değişik, hangi yetersiz, hangi kifayetsiz, rahatsızsa açsın bana konuşsun. Niye seni aracı koyuyorlar? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benden rahatsız olanlar bu camiada iki elin parmaklarını geçmez kifayetsiz muhterisler. İki elin parmaklarını geçmez. 10 kişi diyorum abi. İsim isim biliyorum. 11. kişiyi Allah kulu sayamaz. Ben burada 3,5-4 yıldır başkanım. 6 yıldır bir fiil meslekte birliğe hizmet ediyorum. 6 yıldır gecemi gündüzüme katmışım. Kimilerinin 30 yıl dediği şeyi ben 6 yılda 60 yıllık hizmet etmişim. Tamam mı? Ondan sonra tutacağım 3-5 tane çapulcuya teslim olacağım ha. Demokrasi ayağına. Yok öyle şey. Yok öyle şey abi. Yok öyle şey. Ben burada yıllardır başkanlık yapıyorum. Eğer küstürdüğüm kişi sayısı ki o da rahatsız kibir abidesi tipler. Eğer iki elin parmaklarıysa bu bizim için büyük başarıdır abi. Zaten bu asalak, bu pisliklerin, bu terbiyesiz alçak adilerin, bu karaktersizlerin, bu omurgasızların bu camiadan temizlenmesi lazım. Üstüne basarak söylüyorum abi. Bunların istifası, bunların camiadan temizlenmesi meslekte birliğin önünü açacaktır. Bu kadar basit abi.